Herkese merhaba. Euroleague'de yeni sezonu çift maç fikstürüyle açmıştık. Bugün de çift maç fikstürünün ikinci ayağı başlıyor. Dün ne yaptık diye kısaca bir göz atacak olursak, dün üyelere özel tercihlerde günün teklisi olarak Fenerbahçe 87.5 üst seçimim çok rahat bir şekilde geldi. Günün ikilisi olarak Fenerbahçe eksi 5.5 handikap ve Cluj-Napoca Bahçeşehir Koleji mücadelesinde ilk yarı 82.5 üst tercihlerim vardı. Bu ikili de güle oynaya geldi. Ayrıca yine gruplarda dün Fenerbahçe Paris mücadelesi için oyuncu özel etkinlik tercihim de vardı. Wade Baldwin en az 4 asist yapar ve Fenerbahçe kazanır. Bu komboda beni yanıltmadı. Dün sadece Valencia 84.5 üst seçimim Valencia'nın 80 sayıda kalmasıyla gelmemiş oldu. Siz de kendinize uygun üyeliği seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Bugünkü ilk karşılaşmamız Bayern Münih Kızıl Yıldız. Bayern Münih Salı günü Panathinaikos deplasmanında aslında beklediğimden çok daha iyi bir mücadele ortaya koymasına rağmen mağlubiyetten kaçamadı. Hücum reboundlarını kurdukları üstünlükle sürekli skor içinde kalsalar da dışarıdan çok düşük yüzdeyle oynadılar. Andreas Obst hiç devreye giremedi. Kamar Baldwin de etkisiz kaldı. Zaten Rokas Jokubaitis'in yokluğunda işte kısa rotasyonunda sıkıntı çekeceklerini belirtmiştik. Kızılyıldız ise çift maç fikstürünün ilk ayağında kendi evinde Milano'yu kaybetti. Eksiklerine rağmen hücum tarafında bir şekilde skor üretseler de savunma tarafında rakibi durdurmayı başaramadılar. Bayern Münih'te Rokas Jokubaitis ve Johannes Voigtmann'ın sakatlıkları devam ediyor. Kızılyıldız tarafında ise Isaiah Canaan, Devonte Graham, Ognjen Dobric, Joel Bolomboy, Uroš Plavsic ve Jasiel Rivero forma giyemeyecek. Bolomboy ve Plavsic'in yokluğunda Rivero da son maçta sakatlanınca bu karşılaşma öncesi sadece tek pivot Ebuka Izundu olarak kaldı açıkçası. Oyuncu etkinliklerinde Izundu'ya bir tercih açılsaydı rebound ya da sayı değerlendirebilirdi ama şu anda kapalı gözüküyor. Ben iki takımın da mücadele hücumda etkili başlamasını bekliyorum. Özellikle ilk yarıda yüksek skor çıkacağını tahmin ediyorum. Önerim ilk yarı toplam sayı 82.5 üstü olacak. Sıradaki maçımız Partizan Milano. Partizan çift maç fikstürünün ilk ayağında Dubai deplasmanında farklı kaybetti. Mücadele çok kötü başladıktan sonra 3. çeyrekte iyi bir geri dönüş yaparak öne de geçmelerine rağmen sonrasında yedikleri 17-2'lik seriyle bir anda dağıldılar ve geri dönmeyi başaramadılar tekrardan. Çok düşük yüzdeli hücum ettiler. Kısaların tamamı hayal kırıklığı yarattı. Geçen sezondan kalan Carlik Jones ve Duane Washington ikilisi toplamda 17'de 2 saha isabetiyle oynadılar. Sterling Brown da yine geçen sezondan kalan oyunculardan bir tanesi. O da hiç devreye giremedi. Vanja Marinkovic oyunda olduğu bölümlerde etkisizdi. Belirttiğim gibi kısaların tamamı hayal kırıklığı yarattı Partizan tarafında ama kısaların kötü performansının yanı sıra uzun rotasyonunda da çemberi savunmakta sıkıntı yaşayan bir Partizan vardı. Milano ise ilk maçında Kızılyıldız deplasmanında kazanmayı başardı ve yeni sezona galibiyetle başladılar. Yüksek yüzdeli hücum ettiler. 8 farklı oyuncudan 8 ve üzeri skor katkısı geldi. 7 farklı oyuncudan üçlük isabeti buldular. Partizan'da Mika Murray'nin durumu belirsiz. Milano tarafında ilk maçı kaçıran Lorenzo Brown bu akşam yine oynamayacak. Partizan ilk maçtaki kötü mağlubiyet sonrası kendi evinde taraftarı önünde çok daha iştahlı bir maç çıkartacaktır. Ben hücum silahlarının ön planda olduğu yüksek skorlu maç olacağını düşünüyorum. Bugün Euroleague'deki son maçımız Real Madrid, Olympiakos. Real Madrid hafta sonu İspanya'da Süper Kupayı Valencia'ya kaptırmıştı. Euroleague'de de yeni sezona Virtus Bologna deplasmanında beklemedikleri mağlubiyetle başladılar. Dışarıdan adeta çember dövdüler. Facundo Campazzo dışında takımın geri kalanı dışarıdan 19'da 1 ile üçlük attı. Mario Hezonja maç sonunda takımın en skorer ismi olsa da 7'de 0'la üçlük attı Hırvat oyuncu da. Olympiakos ise çift maç fikstürünün ilk mücadelesinde Baskonya deplasmanında hata yapmadı. Aslında beklediğinden çok daha zorlansalar da bir şekilde kazanmayı bildiler. Sasha Vezenkov, Tyler Dorsey ikilisi takım hücumu sürükledi. Bu ikiliden 45 sayılık katkı geldi. Nikola Milutinov da çok iyi maç çıkardı ki o da double double'la sezonu açtı. Real Madrid'de Theo Maledon'un oynama durumu belirsiz. Olympiakos tarafında Mustafa Fall'un uzun süreli sakatlığının yanı sıra İspanya'ya götürülmeyen çift maç fikstürü için Keenan Evans, Chuck McKissick, Frank Ntilikina yine bu akşam oynamayacak isimler. Süper Kupa finali sonrası Virtus Bologna'yı da kaybederek sezonu çok kötü açan Real Madrid kendi evinde mutlaka reaksiyon göstermek isteyecektir. Olympiakos'un da hücum tarafında problem yaşamayacağını düşünüyorum ben. Bu karşılaşmada da iki takımın da 80'li sayıları geçti. Yüksek tempolu ve bol skorlu bir karşılaşma izleyeceğimizi tahmin ediyorum. Euroleague'de bugün oynanacak tüm karşılaşmaları sizler için yorumladım. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız kanala abone olup videoları beğenip bildirim zilini de açmayı unutmayın.